Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Globber marka çocuk bisikletinin kurulumunu size göstereceğiz. Ayrıca 4 farklı şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu 4 şeklinde gösterimini yapacağız. Globber bisikletle ilgili diğer videomuz var. Onda çok fazla yorum soruluyor. Avantajları nedir, değer mi diye. Bir de fon sesini de yüksek yapmışız. Oradan da ilgili şikayet vardı. Bu videomuzda hem sorulara cevap vereceğiz hem de fon sesini düzeltmiş olacağız. Evet, bisikletimizin öncelikle sökümünü yapalım birlikte. Daha sonra kurulumunu da yaparız. Zaten tersi. Şimdi ilk önce şu pedalları çıkaralım. Bu bir parça. Şunu yine açalım. İkinci parça. Daha sonra şu arkadaki kontrol çubuğunu çıkaralım. Onun da altta tırnağı var. Şöyle göstermek için yatırayım. Şu kenarda tırnağı var. Ona bastırarak çekeceğiz. Bunu çıkaralım. Tabii biraz şu şekilde çıkaralım. İkinci parçamız bu. Yatıkken tekerlerini yine çıkarabiliriz. Şurada aynı tornavida gibi çekerek arka tekerleri çıkaralım. Çeviriyoruz. Bu arka tekerin bir tanesi. Şu parça tekeri sabitlemeye. Şurada daha iyi göreceksiniz. Tornavida gibi çıkarıyoruz. Evet. Diğer arka tekeri de çıkardık. Bir parça daha. Burada şu oturma selesini çıkaracağız. Şurada yine dönen aparatı var. Evet, bunu da şuradaki tırnağa bastırarak çıkarıyoruz. Bir parça da bu. Şu çocuk koruma şeyini çıkaralım. Kenarlarında yine şeyler var. Düğmeler var. Bunlara basarak çekiyoruz. Ve bir parça da bu şekilde çıkarıyoruz. Bunu da yine parçalara ayrılmış şekilde geliyor. Onu da buradan Şu şekilde sökerek çıkarabiliyoruz. Evet, şu şekilde kaldı. Şurada. Evet, kurulumuna geçelim. Koliden parçalarımız bu şekilde geldikten sonra öncelikle şu arkaya taktığımız kontrol çubuğunu takalım. Şöyle tırnak var. Bu tırnağı bastırarak ikinci parçasını bastırıp itiyoruz. Şurada da kademeli ayarı var. Bunu boyu kısa olanlar, kısa kullanmak isteyenler şuraya alabilirler. Şöyle gösterelim. Bastırarak alıyorsun burada. Uzatmak için de diğer ikinci kademeye alabilirsiniz. Bunu kenara koyalım. Bu tamam. Ana gövdeyi alalım. Ana gövdemiz bu. Burada tabii tırnaklara dikkat edeceksiniz kurulum yaparken. Birbirlerine geçip kapanması lazım. Gidon parçalarını alalım. Ön teker ve gidon parçalarını alalım. Şurada yine açma kapama düğmeleri var. Onları size göstereceğiz. Evet, ön tekeri takacağız şimdi. Burada şu iki taraflı vida yeri var. Şu vida önde olacak. Tam önde olacak. Ona göre ana gövdedeki parçaya tam takacağız. Şöyle oturacak. Ters taktığımız zaman oturmaz. Yani bunun arka tersi düzü var. Ona dikkat edin. Sonra gidon nerede? Gidonu takacağız. Burada. Burada da gidonu takarken şu eğik taraf öne gelecek. Eğik taraf öne gelecek. Şu şekilde şu an oturdu. Bakın şu kırmızı düğme yerine geldi, oturdu. Ön teker. Tamam. Pedallarını sonra takarız. Şimdi arka tekerleri takalım.
Arka tekerler, şunlar frenleri. Frenleri olduğu için biz şu anda bir temel özelliğini kurup gösteriyoruz. Arka teker ve freni. Bunları da şu vidalarla sabitleyeceğiz. Şu şekilde takacağız. Yerine getirelim. Şimdi şu şekilde takalım. Orada beşgen bir mekanizma var. Şu şekilde fren yapıyor. Evet, şu şekilde sabitleyebiliriz. Şöyle görün, beşgen beşgen şeklinde ve tornavida gibi sıkılıyorum. Şöyle freni de kontrol ediyorum. Diğer tekere zaten yeri kendini gösteriyor. Şu şekilde fren de çalışıyor. Buradan yine vidamızı sıkılıyoruz. Evet. Fren de çalışıyor. Tamam. Evet, selesini takacağız şimdi. Selesinde de ben de yeni fark ettim. Şu içerisinde ürünün doğum tarihi diyor. İmal tarihinde bize vermişler. Bu ürün ne zaman yapılmış? 2021'de ok 3. ayında 7'sinde 2001 Mart ayının 7'sinde imal edilmiş. Selesinde de iki tane tırnak var. Bir de selesini kilitlemek için taktıktan sonra bunu çevireceğiz. Ona dikkat edeceğiz. İki kademeli, çocuğumuzun boyuna göre bunu ayarlayabiliyoruz. Şu tırnağı içeri bastırarak şu selenin şu açık olacak. Seleyi yerine takacağız. Tırnağı bastırdık. Evet. Tırnağı bastırdık, geçti. Şu alttan kilitleyeceğiz ki çıkmasın diye. Bu birinci kademe bu. Şimdi çocuğumuzun boyu kısaysa ikinci kademeye daha düşüğe de alabiliriz. Boyuna göre selesini de ayarlayabiliyoruz. Taktıktan sonra şunu kilitliyoruz. Sele sağlamda. Evet, bu şekilde çocuğumuz büyüdüğü zaman bizimki 30 aylık, henüz buna geçmedik. Bu birinci aşamada Birinci aşamada ürünün kolisinin resminde bir aşama bu var. Pedallar takılmamış ama biz pedalları takarak birinci aşamayı size göstereceğiz. Niye bunu pedalı takıyorum? Çünkü freni olmadığı için pedal freni yapması için çocuğumuzun. Taktıktan sonra şunu çevirerek kilitliyoruz. Bu artık şunu çevirdiğimiz zaman dönmüyor. İkinci pedalımızı takalım. Bu pedalda şöyle geçme yeri var. Evet. Sonra çevirip kilitliyoruz. Bu bisikletimizin birinci aşaması. Seleyi yükseltip alçaltabileceğimizi söyleyebiliriz. Birinci aşama bu. Çocuğumuz büyüdüğü zaman. Bir de şu arka tekerleri ortaya alarak tek tekermiş gibi, yani iki tekerli bisiklete çevirdiğimiz bir model var. Yine çocuğumuz büyüdüğü zaman bu şekilde kullanabilir. Onu da gösterelim. Pedallarımızı çıkararak şu ayak koyma yerinde isteğe bağlı olarak takabilirsiniz bu aşamada. Onu da takılı halde de gösterelim size. Şuradan geçiriyoruz. Tırnağı bastırıyoruz. Evet. Ve alttan kilitliyoruz. Evet, bu da isteğe bağlı birinci aşamada. Şimdi arka tekerleri ortaya alarak tek tekermiş gibi kullanacağız. Çıkarıyorum tekeri. Biz bu şekilde sürmedik. Çocuğumuz henüz küçük, 30 aylık. Diğerini de çıkarıyoruz. Evet, şimdi bunları ortaya takarak tek tekermiş gibi kullanacağız. Aynı mantık. Bunu şu tarafa yerleştireceğiz. Yanlış tabii. <laughs> Yanlış tornavida o değil.
Evet. Fren çalışıyor. Diğer tekerine takacağız şimdi. Evet, şimdi arka tekerleri takacağız. Şu şekilde. Dediğim gibi tırnaklar üst üste olacak. Şu beşgen olduğunu söyledik. Buradan yuvasına geçirdik yuvasına. Freni kontrol edelim ki fren altta kalmasın. Birincisini sıkıştıralım. Çınar da uyandı, bize yardımcı geldi. Babasına yardım ediyor şimdi bisikletini kurarken. Evet. Bu tamam. Freni kontrol ettik. Yukarıda ikinci tekeri. Yok oğlum, diğer vidasını ver bana şunu. Bunu takalım şimdi. Evet, beşgen şuraya doğru geçecek. Evet, şöyle bastırarak. Bu biraz daha zahmetli. Evet, yuvasına geçti. Şu iki tekerin açısını düzeltelim. Ve sıkıştıralım. Evet. Frenleri bu şekilde. Ne yaptık? İki tekerlekli bisiklete çevirdik. Bizim Çınar'ımız bunu sürüyor ama bu haliyle sürmüyor. Nasıl oldu Çınar? Biraz daha büyü. Böyle çift teker kullanabilirsin, değil mi? Evet, şimdi tekrar arkaları bir şeklinde bu olduğunu söyledik. Evet, şimdi tekerlerini gösterdik. Tekrar sökelim. Ve arka tarafa. Oğlum sen diğerini sök. Çeviremedin mi? Şöyle çevireceksin oğlum. Çevir hadi. Çevir, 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 çevir. Evet, evet, sen de onu çıkar. Evet. <laughs> Yoğun bir... Hadi çıkar, çevir. Onu çevirsen.
Burayı hızlandırırız videoda. Çınar bize müsaade etmedi ve başarılıyla söküldü. Durdur. Tekrar eski haline getirelim şimdi. Bu bir.
A. O. Anne.
Diğerini takalım oğlum. Diğerini takalım. Fren üstte kalsın. Çevir. Evet, tekrar 3 tekerlekli hale getirdik. Frenler normal. Evet, şimdi selesinin üzerine güvenlik aparatını takacağız. Küçük. Bizim de çocuğumuz küçük olduğu için bunu kullanıyoruz. Şu şekilde zaten yerleştirdiğimiz zaman oturuyor.
Anne.
Oturduğu zaman şu altta tırnak var. Onu yine çevirmemiz lazım kilitlenmesi için. Evet.
Anne.
Şu an kilitlendi. Bu daha dönmez. Evet, bunu taktık, sıkıştırdık. Bu daha küçük çocuklar için. Şu arka kontrol çubuğunu şu tırnak arka tarafa gelecek şekilde arkadan yerleştiriyoruz. Yeri var zaten, yuvaları. Şöyle buradan şu alttan da içe geçecek. İçe geçecek. Tırnak oturdu. Sesi de geldi. Şu şekilde kullanabilirsiniz. Bir kullanımı da bu şekilde. Evet. Son aşamada da şu emniyet kemerinin kurulumunu göstereceğiz. Güvenlik amaçlı bunu takıyoruz. Şu çıkan aparatla vidalıyoruz. Buraya sıkıştırıyoruz.
B. B.
Baby.
Bunu tam şey yapmadan kenarlardan bir önden geçireceğiz. Tırnakları tam yerleştirmeyelim. Şuradan ve şuradan itiklediğimiz zaman arkadaki tırnaklar zaten kırmızı tırnaklar oturuyor. Önden de yapalım. Yine önden de şu tarafı göstereyim kameraya. Şurada tırnak var. Bastırdığımız zaman o da yerine geçiyor. Şuraya da tam sıklayalım. Evet, şemsiyeyi de buraya takıyoruz. Biz bir yıldır kullanıyoruz. Şemsiyesini kullanmadık diyebiliriz. Çocuğumuz bisikletle pedalı kendi çevirebildiği zaman, büyüdüğü zaman bu ayakla gerek kalmayacak. Bunun için de şu arkada yer yapmışlar. Tabii şu da olmayacak. Büyüdüğü zaman buna da gerek yok. Şu arkada hemen selerin üstünde buraya bunu takıyoruz. Tırnaklarla tutuyor. Evet, son olarak da şemsiyesini gösterelim. Şemsiyesi de zaten şu şekilde geliyor. Tek parça halinde geliyor. Şurada yine aparatını takıyoruz. Şu arkadaki yere şemsiyeye bastırıyoruz. Tırnak geçiyor. Şu şekilde de şemsiyesini kullanabiliyoruz. Avantajı ne, dezavantajı ne? Avantajı birçok şekilde bisikletimizi kullanabiliyoruz. Dezavantajı diğer videomuzda da gelen sorularda da vardı ve biz de karşılaştık. Onu şimdi uygulamalı olarak gösterelim. Şu kontrol çubuğunu taktıktan sonra tam yerleşsin. Evet, sesi duyduk. Bisikletimiz kullanırken gidon yani kaç derecedir? Bir 40 derecelik, 45 derecelik açıyla dönüyor. Tam böyle 90 derece çeviremiyoruz. Bu dezavantaj gibi gözüküyor ama güvenlik nedeniyle. Çünkü çocuğumuz sürerken bisikletin gidonunu çok çevirebilir ansızın. Bu da bisikletin devrilmesine, kazaya sebebiyet verebilir. O yüzden şu gidonda çok fazla dönme beklemeye şu şekilde. Bu normal yani şu dönme son şekliyle normal dönmesi bu şekilde. Şöyle çevirerek de gösterelim.
Açısını şöyle düz tutalım. Sola tam çevirdim. Sağa tam çevirdim. Yani fazla bir dönme yapmıyor. Bu dönüşlerde, keskin dönüşlerde ileri geri yaparak bisikletimizi çevirmek zorunda kalıyoruz. Evet, biz bu şekilde kullanıyoruz. Şemsiyeyi kullanmıyoruz. Şu anda 30 aylık çocuğumuz var. Pedalları, ayakları yetmiyor. Ama şu şekilde kullanıyoruz. Bahçede, dışarıda, özellikle AVM'lerde çok işimize yarıyor. Çocuk arabası kiralamadığımız gibi, istediğimiz gibi rahatça dolaşabiliyoruz ailecek. Evet, şemsiyesini nasıl çıkarıyoruz? Şemsiyesini şurada tırnak var. Şöyle bunu çıkarıyoruz. Ama şurası kafa yaslama yerini biz çıkarıyoruz şemsiye ile birlikte. Niye çıkarıyoruz? Bununla birlikte araba bagajına koymamızda sıkıntı oluyor, sığmıyor. O yüzden bu aparatı da çıkararak araba bagajına, şu şekliyle araba bagajına sığıyor. Bunu çıkardığımız zaman tabii sizin aracınızın bagajı büyük olabilir. Bizimki B segmentte bagaja sığması için bu kafa yaslama aparatını da buradan çıkarıyoruz. Onda şurada arkada tırnağı var. Evet, ikinci şekilde de tabii bu ayaklık olmuyor şu anda pedala. Pedala uzat oğlum ayağını. Pedala ayakları yetiştiği zaman diğer ayağını da uzat pedala. Şu ayaklığı çıkaracağız pedala ulaştığı zaman.